Fatih Portakal'ın istifasının perde arkasında bu sözler var: Yola çıktığımda yandaki araçlardan bana küfrediyorlar. Sürpriz bir şekilde Fox T V'deki görevinden istifa eden Fatih Portakal, kanala sunduğu gerekçede artık muhalif olarak yaşamak, muhalif gibi yaşamak istemiyorum. Yola çıktığımda yandaki araçlardan bana küfrediyorlar. Kaldıramıyorum ifadelerine yer verdiği öğrenildi. Gurur duyarak çalışıp, birlikte keyifle yol aldığım et Fox Haber'den kendi tercihimle ayrılmaya karar verdim. Sadece, ne yapmak istiyorum? Sorusunun cevabını aradım. İçsel devrime ihtiyacım vardı. Kariyer, tanınmışlık, kazanç vazgeçilebilecek şeylerdi. Başta sağlık, dinginlik, huzur ve aile ise insanın yaşam nedeni. Kararı bu kadar net verdim. Bu yıl ve belki sonrasında toprağın sakin ritminde yaşayıp ruhumu ve bedenimi dengeleyeceğim. Tabiatla olabildiğince bütünleşip kıymetini bilerek yaşam süreceğim. Kalın sağlıkla. Yerine Selçuk Tepeli getirildi. Fatih Portakal'ın istifasının ardından Fox ana haberin başına Habertürk T V'den Selçuk Tepeli getirildi. Uzun süredir Serap Belet'le beraber Gün Başlıyor programını yapan Tepeli bugün veda etti. Canlı yayındaki vedaya Serap Belet, Ebru Baki ve Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya ve Habertürk T V Genel Yayın Yönetmeni Kürşat Oğuz da katıldı. Canlı yayında yeni görevi için tebrikleri kabul eden Tepeli Habertürk T V yönetimine ve arkadaşlarına teşekkür etti.